Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size, ilk önce kolonya dökeyim. Ne olur ne olmaz, evde kalalım. Merhabalar tekrar. Size bugün L G B T'nin beş aşamasından bahsedeceğim. Bu beş aşama nedir? Aslında L G B T olduğumuzu nasıl kavruyoruz? Yani eşcinsel, lezbiyen, biseksüel, transeksüel, bunu olduğumuzu nasıl kavruyoruz ve bu aşamaları anlatacağım. Videoya başlamadan önce beni ilk defa gördüyseniz ismim Cesur. Ve genellikle L G B T içerikli videolar atıyorum. Her neyse uzatmayayım. Hadi geçelim. Birinci aşama sorgulama aşaması. Yani dünyaya geliyoruz. Bazıları tabii ki de direkt anlıyor ama sonuçta bunun bir aşamaları var. Yani birinci aşaması sorgulama aşaması. Sorgulama aşaması nedir? Kişinin, buna bir yaş veremem size yani e, ama genellikle ergen, yani sıklıkla ergenlik dönemi diyebilirim aslında. Tabii ki bazı bireylerde daha erken, bazı bireylerde daha geç görülebilir bu aşama. Bu aşama nedir? Kişi kendini sorguluyor. Yani mesela atıyorum bir televizyon izlerken, dışarıda birini görürken kime karşı attractive, yani çekici buluyor. Fiziksel anlamda hem de duygusal anlamda e, onu ne çekiyor? Bunu sorgulamaya başlıyor. Ya diyor ki ben kadınlar, mesela diyelim ki ben erkeğim şu an. Ben diyorum ki ya erkekler bana çekici geliyor. Ha bakın yavaş yavaş sorguluyor. Belki o esnada diyor ki kadınlar da çekici geliyor. Demek ki bu kim? Biseksüel. Sadece iki şeyden örnek verirsem diyelim. Bu tarz bir şekilde sorgulama aşaması çok önemlidir. Benim sorgulama aşamam altı yedi yaşından itibaren olmuştu. Yani bu fan film film işlerini kavramaya, kavramaya başladığımdan beri olmuştu. Ben ama biraz daha erken, yani ergenlikten daha erken kavramaya başladım. Ben kendime sorgulama aşamamı şunu da söyleyebilirim. Kendim ben hep gay zannediyordum. Ama fiziksel açıdan biseksüel olduğumu iki yıl önce, yani bir ya da iki yıl önce yaklaşık olarak sorgulayıp keşfettim. Ama duygusal açıdan gayim, erkeklerden hoşlanıyorum. Bu aşama gerçekten çok önemlidir. Kişinin kendisini sorgulaması gerekiyor. Bu aşamanın ne kadar uzun süreceğini söyleyemem. Gözlüğü çıkarayım en iyisi ya. Bence de gözlüğü çıkarayım ben. Çünkü yansıma yapıyor olabilir şu an, bilmiyorum, o yüzden. Her neyse. Bu kişiden kişiye farklılık gösterir. Bazı kişilerde kısa sürer, bazı kişilerde hep biliyordur, bazı kişilerde daha farklıdır. Geçelim. İkinci aşama. Fark etme aşaması. Şimdi bu fark etme nedir? İkinci aşama şu, yani biz sorguladık ya. Diyelim ki ben kendimden örnek vereyim. Ben sorguladım ve gay olduğumu fark ettim. Bakın birinci aşamada sorguluyordum. Erkeklere bakıyordum. Aslında sorgulamayla e, fark etme aşaması birbirine çok yakın. Ya fark etme artık hani L G B T'den hangisisin? Lezbiyen misin, gay misin, biseksüel misin, transeksüel misin, queer misin, aseksüel misin? Atıyorum panseksüel misin? Bunu artık fark etme aşaması. Üçüncü aşama kabullenme aşaması ya da kabullenmeme aşaması. Yani bazı bireyler bunu kabullenir. Evet ben bir seksüelim. Bir seksüel değil, biseksüelim ya da ben gayim.
Bu üçüncü aşamada kabullenme aşamasıdır. Bazı bireyler bunu ne kadar çok red etse de kabullenmeme aşaması da vardır. Kabullenme aşaması da bazı bireylerde çok kolay olabilir ama bazı bireylerde gerçekten red edebilir. Diyeyim, mesela biseksüel biridir, artık e, bunu baskılıyordur. Yani baskılıyordur, baskılıyordur, baskılıyordur. Ne diyoruz? Baskılanmış duygular bir gün dışarı çıkar. Ama tabii ki de e, biseksüel olup diyelim ki biseksüelim ben, erkeğim. E, diyelim ki ağırlığım kadınlara. Ha o zaman tabii ki hani erkeklere bir tık baskılarım. Ha, bu onun için hani belki erkeklere çok çok az bilgisi vardır. Bu yüzden hep bir kadınla birlikte olabilir dünya. Bir kadınla birlikte de hayatını sürekli idame ettirebilir. Yani biseksüel dediğimizde de akla direkt aa bu nasıl olacak ya, nasıl sevgili yapacak? İkisinden hoşlanıyor ama biriyle de ömür boyu hayatını idame ettirebilir. İlla birisiyle olmasına gerek yok. Ama demek istediğim şu, baskılama aşaması yani kadınlardan ya, kadınlardan ya da erkeklerden hoşlandığını kabullenmeme baskısı. Demek istediğim bu. Devam edelim. Dördüncü aşama. Artık dördüncü aşamada şu, kabullendikten sonra artık arkadaş edinme aşaması. Ya da kitap okuma, film izleme ya da L G B T içerikli herhangi bir şeyler yapma aşaması. Bunu yapmak zorunda değil tabii kişi. İlla hayatını bir şekilde böyle L G B T'ye pat diye sokmak zorunda değil. Yani mesela gay olup da illa gay filmi izlemek zorunda değilsiniz ya da gay kitap okumak zorunda değilsiniz ya da illa gaysiniz diye gay arkadaşınız olmak zorunda değil. Bu aşama tabii ilk üç aşamadır. Bu saydığım dördüncü ve beşinci aşama isteğe bağlıdır. Öyle diyeyim. Ben e, hayatımda genellikle bu YouTube kanalına başlamadan önce hiç e, L G B T'den herhangi bir arkadaşım yoktu. Sonrasında hayatıma gay arkadaşlar sokmaya başladım. Ama yani söylediğim gay arkadaşlar derken de bir iki tane, yani çok yok, benim arkadaşlarım çok değildir zaten. yedi sekiz tanedir hani hayatım boyunca en yakın olmuş arkadaş sayım. Evet öyle ve son aşamaya geçelim. Son aşama nedir? Beşinci aşama açılma aşaması. Açılma aşaması aslında en zor olan aşamalardan biridir. Ve kabullenme aşamasından sonra aslında sıklıkla en zor olan aşamalardandır. Açılma ve e, kabullenme aşaması. Ama şunu da söyleyeyim. Açılma aşaması isteğe bağlıdır. Yani illa eşcinsel olduğunuzu ya da L G B T Q'den herhangi biri olduğunuzu herhangi birinin açılmak zorunda değilsiniz. Tabii ki de bu sizin özgür kararınız. Aileye açılma, arkadaşa açılma gerçekten çok stresli. Özellikle benim hani anneme karşı açılma dönemim, gerçi yakalandım. Videonun sonuna koyarım o videoyu anı şeklinde. Gerçekten hani çok stresliydi ve hani kolay şeyler değil bunlar hani benim için. Tabii aileden aileye değişir yani, kolay olur kolay olmaz. Ama söylediğim yani benim stresliydi ama kötü değildi yani. Annem çok saygılı ve her zaman hani e, değerini biliyorum annemin. Hani siz de bilin annenin değerini. Çünkü hani her zaman beni her korumaya çalıştı. Öyle diyeyim. Çok yani seviyorum annemi. Beşinci aşamada ne dedik? En son açılma aşamasıdır. İsterseniz e, tekrar özetleyelim bu aşamaları. Birinci aşama sorgulama aşaması. İkinci aşama fark, fark etme aşaması. Üçüncü aşama Kabullenme ya da kabullenmeme aşaması. Dördüncü aşama arkadaşı, aileye ya da hayatına L G B T sokma, Q sokma. Ve beşincisi de açılma aşaması. Ama dördüncüsü ve beşincisi isteğe bağlı dedik. Evet, gördüğünüz gibi L G B T'nin beş aşaması da bunlardı. Ve şunu da söylemek istiyorum son olarak. Arkadaşlar hani hoşgörülü olmalıyız. Hani, hani se-, sevmek zorunda değilsiniz. Hayatınıza L G B T bireylerini sokmak zorunda değilsiniz. Ama gerçekten saygı. Saygı çok önemli. Hani beni sevme ama saygı duy. Ben de çünkü sana duyuyorum. E, çünkü ben kimseye tecavüz etmedim bir eşcinsel olarak. Ben kimseye hırsızlık yapmadım. Kimsenin karısına ya da kocasına kötü gözle bakmadım. Hiçbir bebeğe, hayvana karşı herhangi bir şiddetim ya da tecavüz eğilimim olmadı. Ben sadece bir insanım. Bu şekilde bana saygı duymanızı istiyorum. Saygı duymanızı bekliyorum. Çünkü ben sizi duyuyorum. Eğer bu saydığım kriterleri yapmıyorsanız. Her neyse, çok konuştum galiba. Ee, bugünkü videomun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.